Tekrar merhaba. Saat on bir buçuk ve homeopati deneyinde üçüncü tablet zamanı. Artık tabletimizi nasıl çıkarmamız gerektiğini öğrendik. İlk başta boşuna debelenmişiz. Tabletimizi çıkardık. Dilimizin altına koyduk. Evet. Bir sonraki filmde beklenen etkilerden bahsetmeye başlayacağım. Ama bu, bu seferkinde çok kısa homeopati nedir ondan bahsetmek istiyorum. Homeopati bir alternatif, e, alternatif tıp uygulaması. E, pek çok kişi bunun aslında herbalizmle aynı şey olduğunu, yani bitkisel tedaviyle aynı şey olduğunu zannediyor. Hatta benim konuştuğum pek çok arkadaşım homeopatinin direkt bitki özleriyle tedavi olduğunu düşünüyordu. Onlarla detaylı sohbet edene kadar. Ama aslında değil, homeopati e, bazen zaman zaman bitkileri de kullanmasına rağmen pek çok farklı maddeden e, tedavi edici karışımlar hazırladığını iddia eden bir alternatif tıp bakış açısı. Tedavi yöntemi demeyi çok sevmiyorum çünkü ben e, pek tedavi yöntemi olduğu kanısında değilim doğrusu. E, ama tabii yani bu konuda farklı fikirler var. Birazcık bugünkü denememizde de bu fikirlere ve neden biz benim açımdan ya da işte pek çok kişi açısından bu iddiaların neden pek akla yakın gelmediğine ilişkin ufak tefek açıklamalarda bulunacağız. Homeopatiye geri dönelim. Homeopati aslında pek çok bildiğimiz tedavi edici maddenin aksine e, maddeler seyreltildikçe daha güçlü etkileri görüldüğünü iddia eden bir yöntem. Homeopatinin üç tane temel ilkesi var. Birincisi benzer benzeri iyileştirir etkisi. Homeopatlar herhangi bir hastalıktaki ortaya çıkan bir etkinin aynı etkiyi ortaya çıkartabilecek bir başka maddeyle aslında ortadan kaldırılabileceğini düşünüyorlar. Mesela ateşiniz varsa normalde biz modern tıp uygulamalarında ateş düşürücü maddeleri kullanıyoruz. Eğer ateşin düşmesi gerekiyorsa, tabii ki her hastalık durumunda ateşin düşmesini de gerektiren durum olmayabilir. Ama eğer ateşi düşürmek istiyorsak antipiretik dediğimiz ateş düşüren veya insanın vücudundaki fizyolojik anlamda ateş oluşturma mekanizmasını etkileyen maddeler kullanıyoruz. Homeopatlara göre ateşin düşmesi için aslında alındığında ateşe neden olan bir e, madde kullanılması gerekiyor. E, ters mantık gibi görünüyor. Bence öyle ama e, onlar şuna inanıyorlar. Eğer ateşe neden olan bir maddeyi biz aşırı derecede seyreltirsek bu madde e, seyreltilmiş haliyle ateşin ortadan kaldırılmasına rol oynayabilir. O nedenle genelde homeopatik çözeltiler inanılmaz derecede seyreltilmiş maddelerden oluşuyor. E, İlgili blog yazımızda zaten bununla ilgili oldukça çok detay ve örnek var. Mesela benim bugün içtiğim Arsenicum album aslında arsenik maddesini içeriyor. Arsenik bildiğiniz gibi güçlü bir zehir. Normal şartlar altında arsenik içen bir insanın, yani bir nevi arsenik overdozu yapan, bugünkü deneyi normal arsenikle yapıyor olsam benim ciddi anlamda zehirlenmiş olmam gerekirdi. Ancak homeopatik ilaçlarda kullanılan çözeltiler Son derece seyreltilmiş, hatta öyle çok seyreltilmiş oluyorlar ki genelde son satılan ilacın içinde aktif maddeden hiç kalmamış oluyor. Yani aslında bu satılan tablet üstünde Arsenicum album yazmasına rağmen çok büyük bir ihtimalle sadece şeker. Onun için ben bunu almaktan herhangi bir e, endişe duymuyorum. Ama sonuçta homeopatlar bu arsenik gibi bir maddenin, zehirli olan bir maddenin inanılmaz derecede sulandırılmış halinin aslında arseniğin ortaya çıkardığı bazı belirtileri ortadan kaldıracağını düşünüyorlar. Mesela Arsenicum album, eğer literatüre bakarsanız homeopati literatüründe en çok besin zehirlenmesinin tedavisi olarak görülüyor. Yani işte besin zehirlenmesi, e, bu da zehir, onun için o onu e, etkisiz hale getirecek gibi bir bakış açısı var. Gerçi besin zehirlenmesi genelde virüs ve bakterilerden oluyor ama oraya hiç girmeyeceğim zaten. Bu arada şöyle bir şey fark ettim ki bir önceki videolarda yazıları ters yayınlamışım. Onun için bu defa düzeltiyorum. Şimdi herkes sanıyorum rahatça Arsenicum album görebilir. Homeopatlar maddeleri sulandırdıktan sonra maddeleri çalkalarlarsa, çünkü oldukça ciddi anlamda eleştirilere uğruyorlar. Yani sattığınız şey ya da verdiğiniz şeyin içinde hiçbir şekilde aktif madde yoksa bu nasıl etki ediyor diye. Onların bakış açısına göre eğer biz bir aktif maddeyi suyla karıştırır ve gittikçe su miktarını arttırırsak, ortada o aktif maddeden hiç kalmamış olsa bile çalkalama işlemi sırasında o aktif maddenin bir şekilde hafızasının su moleküllerine yerleştiğini ve sonuçta içtiğiniz şey su veya bu ilaçta olduğu gibi şeker tabletlerine damlatılmış su olmuş olsa bile bu suyun içinde bir dönem bir ara arsenik bulundurduğu ve arsenikle birlikte çalkalandığı için e, sıra dışı etkileri olduğu, tedavi edici etkileri olduğu gibi şeylere inanıyorlar. E, kimyasal anlamda bu oldukça tartışmaya açık bir konu. E, bir sonraki videoda bundan birazcık daha bahsedeceğiz. Şimdilik burada keselim. Üçüncü tableti aldık. Hala hayattayız. Bir sonraki videoda beklediğimiz etkilerden bahsedeceğim. Hoşça kalın.